Ya Allah, Ya Rahman, Ya Hanan, Ya Mennan, Ya Vedud, Ya Bedi'a Semavati Vel Ard, Ya Zel Celali Vel İkram, Ya Rabbel al Alemin ve Ya Erhamen Rahimin, bizler her türlü şerden, kazadan, beladan, yangından, depremden, insanın şerrinden, şeytanın şerrinden, sihirden, büyüden, dedikodudan, vesveseden, kabir azabından, haşir azabından, cehennem azabından, şeytanın yayasından, yardımcılarından, yanımıza bulunmasından, ahir zaman bela ve musibetlerinden, afetlerinden, fitneden, fuhuştan, zinadan, düğümlere üfleyen sihirbaz kadınların şerrinden, Ya Rabbi, üstümüzden, altımızdan, sağımızdan, solumuzdan, önümüzden, arkamızdan gelebilecek her türlü maddi manevi kötülüklerden, hastalıklardan, şer ve belalardan, senin azabından yara yine sana sığınırız.